Taca atmakla yetinmedi tahkim kurulu bu defa. Aldı onların hepsini bir duvara çarptı, ondan sonra da öbür duvardan dışarı attı.
Türkiye'de bunu senden başka yakalayan, bizden başka konuşan kimse de yok. Vakayı adiye diyelim, geçelim.
Siz istediğiniz talimat değişikliğini yapın, yine mümkün değil.
Ben bu videoda uzun uzun anlatmak istemiyorum ama Arda kardeşlerin hakemliği bitiyor.
Hakan'cığım, önce sponsorumuzdan bahsedeceğim. Scars of Honor bir fantazi MMORPG oyunu. Oyunculara ücretsiz bir şekilde kazanmak için para ödemek zorunda olmadan farklı karakter sınıfları ve ırkları arasından seçim yaparak geniş bir açık dünyada maceraya atılma fırsatı sunar. Ve Scars of Honor evrenini yakından tanıyın. Merhabalar. İkili Sıkıştırma'da sevgili Hakan Can'la birlikte bir kez daha huzurlarınızdayız. Kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz. Videolarımızı beğenmenizi, videolarımızı eşinizle, dostunuzla, arkadaşlarınızla paylaşmanızı ve yine videolarımızın altına yorumlarınızı yazmanızı bekliyoruz diyelim ve oldukça hareketli, hani lig milli ara sebebiyle oynanmasa da biz sevgili Hakan'la kaynak olacak pek çok haberi kullanacağız, konuşacağız. Hani şöyle bir özetlersem, amatörden Süper Lig'e geçiş hakemler için hayaldi, gerçek oluyor. Onu konuşacağız. <laughs> Beşiktaş'tan Türkiye Futbol Federasyonu'na ziyarette konuşulmayan bazı noktalar var. Onları konuşacağız.
Skandal var. Skandal.
<laughs> Ferhat Gündoğdu'nun Arda kardeşler için 4-6 hafta dinlenecek sözünü tutamayacağını konuşacağız.
Skandal.
Yabancı VAR'ın ne boyutta, nasıl, ne kadar, ne zaman geleceğini konuşacağız. Tahkim Kurulu'nun son kararının Türkiye Futbol Federasyonu'ndaki hukuk müfettişlerinin ve Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu üyelerinin tamam hani taca bile değil, stat dışına gönderilmeleri anlamına geldiğini konuşacağız. Onu taca atmakla yetinmedi tahkim kurulu bu defa. Aldı onların hepsini bir duvara çarptı, ondan sonra da öbür duvardan dışarı attı. Kayserispor'la ilgili de 2 hafta önce yaptığımız yayındaki konuyu tekrar gündeme taşıyacağız. Bunlar ana başlıklarımız. Sevgili Hakan, ne oluyor? Amatör hakem Süper Lig'e nasıl geliyor? Bir başlayalım.
Valla MHK Başkanı'nın sözünü tutabileceği tek konu bu oluyor. <laughs> Bir yeni uygulamayla hakem, VAR hakemi yetiştireceğiz diye bir uygulamaya geçtiler ve 20 hakem AVAR 2 olarak görev yapıyor. Ama bunlar arasında iki tanesi il hakemliğine düşmüşken il hakemliğinden AVAR 2 olarak o odaya atıldı. Alper Çetin Amasya bölgesinden son 2 haftada
İl hakemliğine düşmüşken ifadesi son derece önemli. Yani yukarıdan aşağı iniyorlar değil mi klasmanda önce?
yukarıdan aşağı iniyorlar. Birinci ligde maç yönetebilecek, avarlık yapabilecek düzeydeyken yaş sebebiyle ikinci, üçüncü lige, oradan da il hakemliğine düşüyorlar. Yaşları geçmiş o düzeyde hakemlik yapmak için. Amasya bölgesinden Bilal Köseoğlu son 2 haftada AVAR 2 olarak 5 maça çıktı. İl hakemi <laughs> Ferhan Kestanlıoğlu İzmir bölgesi il hakemi.
O da son bir ayda 7 maça çıktı. Bunlar artık hazırlar. İlk klasman açıklandığında bu arkadaşlarımızı VAR hakemi olarak göreceğiz. Bir tek tutabildikleri, yapabildikleri iş bu. İnşallah başarılı olurlar. Ben çok düşük bir ihtimal veriyorum.
Bu arada yani talimatlarda hala VAR hakemlerinin sezon başında bir kere açıklanması maddesi de duruyor. Yani <laughs> onu da atlamayalım.
<laughs>
Onu da atlamayalım.
Ama bulurlar bir formülünü. En iyi yaptıkları
Onlar var değil, onlar avar diyecekler herhalde.
<laughs> onlar <laughs>
Çok eğlenceli. Gerçekten çok eğlenceli. İyi bakalım, hayırlısı.
o kadar. Ama MHK
Bu arada yani bunlar yaşları tutmadığı için aşağı düşürülen hakemlerse hakemliği gençleştiriyoruz, gençlerin önünü açıyoruz cümlelerini ne yapacağız?
çok insana ihtiyaç var diye okuyacağız onu. Öyle bir kuruttular ki hakem florasını.
Peki.
<laughs> İl hakemlerinden medet umar hale geldiler. Arkadaşlara başarılar ama ortada MHK Başkanı'nın istifa etmesi için çok sayıda sebep var. Zaten bir tanesini Hasan Arat, İbrahim Hacıosmanoğlu buluşmasında
Oradan hareketle kullanacağız. Şimdi o buluşmaya gelirken, evet, o buluşmaya gelirken o buluşmaya Hasan Arat nasıl geldiği de konuşmak lazım.
ama daha önemli bir skandal var. Evet.
Hasan Arat o buluşmaya Sezgin Gülnar'la geldi. Videoları da var bu arada yani. Videoda gözüküyor zaten. Sezgin Gülnar PFDK'dan 120 gün hak mahrumiyeti alan, tahkim kurulundan bu cezası 90 güne inmiş. Futbolla ilgili hiçbir faaliyette bulunamaması gereken bir kişi ama Türkiye Futbol Federasyonu'nun ziyaretinde Beşiktaş Başkanı'nın o da yer alıyor. Buradan hareketle futbolla ilgili bir şey konuşmamışlar demek ki.
<laughs> Ama konuşmuşlar basın toplantısında.
<laughs> Bilmiyorum.
<laughs> Basın toplantısında onu anlıyoruz.
<laughs> Ya da İbrahim Hacıosmanoğlu'nun haberi yok.
Ya bu konuda
Ceza, yani kendi kurullarının kimlere ne ceza verdiğinden falan haberi yok herhalde. Çünkü hak mahrumiyetinin karşısında kulübü resmi, idari temsili ve futbolla ilgili sair tüm faaliyetlerden men yazar. İşte o sair tüm faaliyetlere girmiyor demek ki Futbol Federasyonu'nu ziyaret etmek.
evet. Temsil görevine hiç girmiyor demek ki. <laughs> Düpedüz temsil etmiş Beşiktaş'ı yani Hasan Arat'la birlikte, başkanıyla birlikte. Buna diyecek söz bulamıyorum ben. Ben kapıdan çevrilir miydim başkan olsaydım bilmiyorum ama
Abi gelme dersin. Yani nasıl geliyorsun diye sor.
Sezgin Bey'in Sezgin,
Ha, bu tecrübesizlik işte yani nasıl geliyorsun diye sorarsın.
evet, evet.
Derbide böyle bir olay yaşanmışsa onun üstüne tamam yani o arkadaş da gelmeyin başka bir şekilde ulaşın ya da biz sizi aldıralım, ne bileyim, bilmiyorum yani.
<laughs> Sezgin Bey'in yerinde olsam gitmezdim. Ama yani Türkiye'de bunu senden başka yakalayan, bizden başka konuşan kimse de yok. Vakayı adiye diyelim, geçelim. Açıklamalar çok daha önemli şeyde, basın toplantısında.
Evet, açıklamalar son derece önemli. Yani orada TFF Başkanı İbrahim Hacıosmanoğlu'nun Merkez Hakem Kurulu'nu Kulüpler Birliği'ne devretmeyi düşünüyoruz, devredeceğiz gibi sözleri var. Ya bu hukuken mümkün değil. Bir kere bunun altını çizelim. Ya bunu siz istediğiniz talimat değişikliğini yapın, yine mümkün değil. Çünkü bunu engelleyen FIFA statüsü var. Yani Kulüpler Birliği'nin MHK yönetiminde hele Sayın İbrahim Hacıosmanoğlu'nun söylediği gibi tek yetkili olmasını, tamamen devretmeyi planlıyoruz dedi çünkü. Kulüpler Birliği'nden bir temsilciyle orada bir ya da yani o kurulun içinde birkaç temsilcisinin de olması başka bir şey. Merkez Hakem Kurulu'nun yönetimini Kulüpler Birliği'ne devrediyoruz ifadesi başka bir şey. Burada ben Sayın Hacıosmanoğlu'nun çok daha temkinli, hani çok daha uluslararası kurallara hakim kişiler tarafından bilgilendirilmiş olması gerektiğini söyleyeyim ama maalesef öyle olmamış.
Altını çizeceğiz. Yani o Kulüpler Birliği'ne devir mümkün değil. Ahmet Güvener'in 2020'deki Kulüpler Birliği'nin o dönemki başkanı Mehmet Sepil'e verdiği projede <laughs> hala 5 senedir konuşuluyor. 2023 Ocağı'nda onunla yayın yapmışım. Üzerinden 2 sene geçmiş, hala Kulüpler Birliği şirketleşecek. Bir üst kurul oluşturulacak. 2 tane Kulüpler Birliği'nden, 2 tane
Evet, daha bu arada bir de Kulüpler Birliği şirketleşme aşaması var değil mi?
falan filan var. Bir dünya şey var. Bu hakem tartışmaları ancak Sayın Hasan Arat'ın söylediği gibi kişi ise bizim maçımızda VAR hakemiyle başlayalım demesi, biz Kulüpler Birliği'ne MHK'yı bırakabiliriz cevabını alması üzerinden ben Kulüpler Birliği'nin VAR talebinin, başlangıçta VAR talebinin, sonra hakem taleplerinin federasyon tarafından kabul edileceğini işareti olarak görüyorum. Ferhat Gündoğdu'nun da istifa sebebidir ama onun herhangi bir konuda mahcup olmak gibi bir refleksi olmadığı için arkadaşlar Türkiye'de yani kendilerine soru soramayan, hakemlikle çok ilgili olmayan medya mensuplarının katıldığı toplantıda eğitmenlerimiz Portekiz'den Melo, Vitor Mele, Pereira Melo, Vitor Melo Pereira, Capella VAR eğitmeni Portekiz'den.
Vitor Melo Pereira.
Biz eğitmenleri kabul edebiliriz hakemlerimizi eğitmek için ama VAR hakemi manda zihniyetidir, yönetimi onlara veremeyiz falan diyen bir insanın yabancı VAR hakemi kendi yönettiği kurumda bu lafı söylemişken yabancı VAR hakemi gelmesi durumunda istifa etmesi gerektiğini düşünüyorum ama o iş olmaz. VAR hakemleriyle başlayacaklar. Bu haftada hakem seminerinde bunu açıklarlar.
Ya orada tabii yani geçen sene bu yapıldı. Geçen seneki yayınlarda da konuştuk. Yani yabancı VAR hakeminin çok daha kamuoyundan toleranslı bir yaklaşımla eleştirilerden uzak tutulduğunu yaşadık. Yani hata yaptıklarında bile kimse hani Türkiye'deki yani Türk hakemlerinin yaptığı hatalar kadar yabancı VAR'ları konuşmadı bile. Ama yani şöyle de bir gerçek var. Geçen sene Kaç maça geldiler? Gelen VAR'ların kalitesi ne düzeydeydi? Bütün bunları göz önüne almamız lazım.
Deneyimi ne kadardı?
Artı yani şu anda Türkiye'de yani yarış daha her açıdan ortada. Şampiyonluk yarışı da, Avrupa kupalarına katılımda, düşme hattı da, yani 9 maçın 9'una da getirmeniz gerekecek gibi bir durum var ortada. Orada da şöyle bir duvara tosluyorsunuz. Yabancı VAR'la iletişim kurabilecek düzeyde yabancı dile sahip orta hakeminiz yok.
O zaman ilk olarak
Dolayısıyla yani 9'da 9 yapma şansınız da yok. Yani çıkın işin içinden çıkabiliyorsanız hangi maçları şimdi VAR koymadı, yabancı VAR getirmediğiniz maçlarda Türk VAR'ların yaptığı hatalarda neler yaşanacak göreceğiz.
Valla milletin derdi Türkiye değil. Onu gördük. Yabancı varın lig maçlarında yaptığı hatalarda ses çıkarmayanlar yabancı varın milli maçta aleyhimize yaptığı hatada da ses çıkartmıyorlar. UEFA'da yapı var, yapı var diyene rastlamadık yani. Yani Kerem Aktürkoğlu'na yapılan hareket %1000 penaltı. Hele Türklerin değerlendirmesine göre, bizlerin değerlendirmesine göre. Çünkü ligde çok daha hafiflerine penaltılar çalındığını gördük.
Çalınmadığında bir müdahale edildiğini de görüyoruz.
Ama işte o yapı sadece hakemleri konuşturuyor Türkiye'de. Ellerimizi hakemler üzerinden yıkamak. Ben bu videoda uzun uzun anlatmak istemiyorum ama Arda kardeşlerin hakemliği bitiyor. Beşiktaş yöneticileri medyaya İbrahim Başkan'ın kendilerine Arda kardeşlerin hakemliğinin bitirileceğine dair sözler söylediğini paylaştılar. Ferhat Gündoğdu Gökhan Dinç'le röportajında 4 ile 6 hafta arası dinlendireceğiz dedi. Ben İbrahim Başkan'ın söz İbrahim Başkan bence yiyecek.
Bu lafını da yiyecek mi sence peki?
Korumaya çalışıyor. Hiç hakem kalmadı ama korunması mümkün değil. Galatasaray maçına verilemez. Beşiktaş maçına verilemez. Fenerbahçe maçına verilemez bir hakemden bahsediyoruz. Ve FIFA kokartlı ve İbrahim Başkan'ın da böyle söylediğini söylüyorlar. İbrahim Başkan ne diyorsa o olur.
Kardeşinin kalesini koruduğu takımın maçına da verilemiyor zaten.
<laughs> Öte yandan Ümit Öztürk'le Volkan Bayarslan bitmiş. Onlar da ayrılacaklarını artık yakın çevrelerine söyleyecek duruma bile gelmiş. Ben doğrulatmadım kendilerinden, tanımıyorum zaten ikisini de. Başkalarına da sormadım ama çok moralsiz, güvensiz bir hakem kadrosu var.
Volkan Bayarslan zaten bir 5 ya da 6 haftadır maç almıyor galiba ligde.
İşte
Bayağı bir.
geçen hafta bu gidecek hakemlerin tamamına maç verdiler. Alper Çetin'e de verdiler. Antalyaspor Fenerbahçe maçında Dzeko'ya yapılan penaltıyı 0-0 iken hakemi uyarmadığı için 2 aydır görev almıyordu. Ama ben bunların jübile maçları olduğunu düşünmeye başladım onlar açısından.
8 tane hakemin gideceği çok dillendiriliyor. Bir tanesini kimsenin ulaşamayacağı bir bilgiyi ta önümüzdeki hafta yayınlayacağım. Çünkü MHK yönetiminde kural bilmeyen insanlar var. İstanbulspor'un gücünü de önümüzdeki hafta kanıtlayacağım. Bizi önümüzdeki hafta muhakkak izleyin. Çünkü böyle bir şey dünyanın başka hiçbir yerinde olmaz deyip bir sonraki konuya geçelim. Bu
Ya burada bence bir hafif bir sufle verelim. Yani bence yani o MHK'nin önemli üyesinin nasıl ayrı düştüğünü eğitimcilerle istiyorsan hani bir ucundan bir kuple ver bence.
valla MHK'nın başkan vekili. Başkan vekili bir maçtan sonra başkan vekili bir maçtan sonra siz ne hale düşürdünüz bizi, bu karar yanlış karar diye varı, avarı, avarikiyi arıyor. Herkesi ayrı ayrı fırçalıyor ama VAR'daki hakemliği bitirilecek olan, bu senede FIFA listesine yazılmış olan hakem kararını amirlerine gönderiyor. Amiri de diyor ki kararınız doğru. Şimdi iddia bu.
Amir derken yabancı eğitimcimiz, değil mi?
Yabancı eğitimciye. Yabancı eğitimcinin doğru dediği pozisyonla ilgili hakem kardeşlerine fırça atan yönetici kalır mı kalmaz mı?
Evet. Kalır abi. Niye kalmasın? Bak tahkimle PFDK'ya baksana neler oluyor. Hiçbir şey olmuyor ama bir yandan da. Ne kararlar çıkıyor.
Hakem eğitimcisinin doğru dediği pozisyonla ilgili başkan yardımcısının fırçaladığı hakemler kulübün şikayeti üzerine görevden alınır mı alınmaz mı? Çok az zaman kaldı. Bu hafta yaparlarsa klasmanı bu hafta, yılbaşında yaparlarsa yılbaşında öğreneceğiz. Ama MHK hakemlerini ve kendilerini kulüp yönetimlerine emanet etmiş gözüküyor. Zaten MHK'dan şikayet eden kulübe de rastlamadık. Yapı var, yapı var. Biz atıyoruz ya hakemleri. <laughs> Onlar da şikayet etmeye başlayacak tabii.
MHK'de bir sorun yok ama hakemlerde yapı var. Futbol Federasyonu'nda bir sorun yok yönetiminde, başkanında ama federasyonda bir yapı var.
Evet.
Orada sorun yok, burada sorun yok ama bir yapı var. Şimdi bak gel bir yapıya da bir bakalım. Bu yapı öyle bir yapı ki PFDK'nın verdiği bir kararı Tahkim Kurulu'nun ne yaptığına bir bakalım.
Bu arkadaşlar
Hatırlarsanız Gaziantep FK ve Adana Demirspor
bu neydi o firmanın adı abi? Sport
Merit King News. Merit King News.
Merit King News. Müşterek bahis reklamları ile ilgili bir talimat yayınladılar.
Evet.
O talimatın üzerine de Gaziantep'te ve Adana'da Merit King reklamlarının saha kenarında yayınlanması üzerine birer milyon
Yok, o talimat değişikliğinden önce oldu o. Yani bu talimat değişikliğinden önce oldu o.
ilki
Sevkler falan. Sonra bu talimatı değiştirdiler. Çok ciddi yaptırımlar getirdiler.
1 milyon 800'er bin euro lira para cezası verdiler kulüplere, Antep ve Adana'ya, Adana Demirspor'a.
Ama hani evet, kulüplere, başkana da 30 gün hak mahrumiyeti ve 200.000 TL ceza verildi. Antep'in, yani Gaziantep FK'nın Memik Yılmaz'a verildi. Adana Demirspor'da idareci Bedirhan Dura aynı şekilde verildi. Kulübe de yine 1.800 ceza verildi. Ve Tahkim Kurulu bu dört kararı da yani
Merit King, Merit King, Merit King News reklamı yaptıkları için. Bu iki başkan ve kulüp böyle cezalandırılır.
evet, bu dört kararı da yani iki kulübe verilen para cezası, iki kulüp yöneticisine verilen para cezası artı hak mahrumiyetleri için dördü içinde aynı ifadelerle şu kararı aldı. Kararın eksik inceleme nedeniyle kaldırılmasına, ayrıntısı gerekçeli kararda açıklanacağı üzere dosyanın ikili yargılama sistemi gereğince yeniden incelenmek ve karar verilmek üzere Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na gönderilmesine ve dört kararı da oy birliğiyle aldı. Yani Tahkim Kurulu, siz dosyayı doğru dürüst incelemediniz, işinizi kötü yaptınız, eksik yaptınız, alın bu dosyayı bir daha inceleyin, doğru dürüst bir karar verin deyip <laughs> PFDK'nın kafasına attı. Şimdi hukuk müfettişliği, PFDK bu arkadaşların içinde bu kararla ilgili ya biz ne halt ettik, bunu bizim yüzümüze çarptılar diyecek, utanacak, bir nebze olsun hani böyle bir karardan sonra gereğini yapacak düzeyde insanlar olup olmadığını göreceğiz. Hiç ihtimal vermiyorum.
Bu Türkiye'de kurumlar arası ilişkinin sıfır olduğunu, bilgi kullanma becerisinin, yorum yapma becerisinin sıfır olduğunu da gösteriyor.
Dinliyorum.
Konuşuyoruz, konuşuyoruz, geçiyor. Bu müşterek bahisle mücadele çok ciddi bir iştir. Biz saha kenarında müşterek bahisçilerin reklam koymasının önüne bile geçemiyoruz. Sorumluluğun kimde olduğunu bilmiyoruz. Kurumlar da maaşlarını almaya <laughs> devam edecekler tabii yani. <laughs> Sakın istifa etmeyin. Sakın.
Malum Galler'le milli maçımızı Kayseri'de oynadık. Türkiye Futbol Federasyonu'nda gittiği ildeki özellikle en üst düzey kulübü mutlaka bir şekilde bir araya gelirler, ziyaret ederler. Kayserispor'u da ziyaret ettiler. Başkanın fotoğrafı var ama oldukça kalabalık bir heyet. İşte başkan vekili de var.
Evet.
Toplam 9-10 kişilik bir heyet var orada. Orada mesela kulüp lisanstan sorumlu yönetim kurulu üyesi de var. Ziyaret edenler arasında. Orada ben yani ziyaretle ilgili aklıma takılan bir soru var. Malum 2 hafta önce Kayserispor Başkanı Ali Çamlı'nın aylar önce verdiği bir röportaja, daha doğrusu basın toplantısı, basın açıklamasına yer vermiştik. Röportaj değildi. Basın toplantısı düzenlemişti Sayın Ali Çamlı. Ve orada başkan vekiliyle birlikte yapmıştı o basın toplantısını, as başkanıyla, kulüp as başkanıyla. Çok net bir şekilde Kayserispor'un anahtarının kendilerinde olmadığını, bir bankada olduğunu söylemişlerdi. O bankanın da adını vermişlerdi Yapı Kredi olarak. Yapı Kredi'nin yönetim kurulu başkanı da Sayın Ali Koç'tu. Acaba merak ediyorum, bu ziyarette kulüp lisanstan sorumlu yönetim kurulu üyesi dahil, Futbol Federasyonu'nun başkanı, Futbol Federasyonu'nun başkan vekili, aynı zamanda bütün hukuk idari işlerden sorumlu Sayın Fuat Göktaş dahil, diğer başkan vekilleri vesaire, yani bu yönetim kurulu üyeleri Ali Bey'le bu konuyu hiç konuştular mı acaba? Yani çünkü Yani bu konu ne yazık ki gündemde yeteri kadar yankı uyandırmamış bir konu. O basın açıklaması yapıldığı zaman da uyandırmamıştı. Sonrasında biz bu konuyu tekrar gündeme taşıdık. Hani alıntı yapıp adımızı kullanmadan da bu işin demalanmaya çalışan arkadaşlarımız oldu deyip topu sana atayım.
Vallahi özür dilerim.
Daha bir iki bir şey de ekleyeceğim bununla ilgili.
Vallahi yani Kayserispor Kulübü'nün anahtarı tabiri caizse Ali Koç'un cebindedir diyen bir başkan vekili vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bundan daha büyük.
As başkanı.
Bundan daha büyük manşet olabilir mi? Kulüp lisans sisteminin nasıl işlemesiyle ilgili, etikle ilgili tek kelime etmediler, tek kelime konuşmuyorlar. Hangi kulüp başkanı Galatasaraylı, hangi kulüp başkanı Fenerbahçeli diye konuşuyorlar da bu konuyu hiç gündeme bile getirmiyorlar. Bu çok acayip bir şey, çok acayip bir şey.
Ya burada tabii yani konuşulması gereken işin başka boyutları da var. Yani mesela orada konu anlatırlarken olayı şunu da dile getirmişlerdi. Sonuçta burada bir önceki başkan Berna Hanım'ın şirketiyle ilgili bankadan aldığı krediler sonrasında Berna Hanım'ın kulüpten alacağının o alacak verecek ilişkisinde Berna Hanım'ın kendi borçları yerine Berna Hanım'ın kulüpten alacakları karşılığında borçlarının silinmesi ve kulübün borçlu duruma düşürülmesi gibi bir operasyondan bahsedilmişti.
Kredi
Burada tabii mesela şunun da sorulması lazım. Bir banka, bir iş insanının işte fabrikasıydı, banka hesaplarıydı, gayrimenkulleriydi, artık ne gibi garantiler aldıysa, ne gibi ipotekler vesaireler aldıysa o borcun karşılığında o krediyi verirken bunlardan vazgeçip bir Süper Lig kulübünün garantörlüğüne dönüşmesinden bu işin bankanın finansal mantık çerçevesinde bunu kabul etmesinin ardında ne olabilir?
teminatlar varsa.
Yani çünkü o kulüp alt lige düştüğünde size garanti gözüken Süper Lig geliri, yayın geliri, ne bileyim işte diğer iddia geliri vesaire bu kalemleri bir anda kaybedeceksiniz. Sportif performansa bağlı sizin bu parayı tahsiliniz. Mesela SPK bu konuda ne düşünür? Yapı Kredi hissedarları bizim orada bir gayrimenkul garantimiz, işte fabrikası, evi, barkı bilmem ne gibi garantisi varken şimdi bir kulüp var karşımızda. Hani nerede bu bizim elimizde elle tutulur bir garanti bu kredi karşılığında diye SPK ya da Garanti Yapı Kredi Bankası hissedarları niye hiçbir şey söylemezler mesela? Bu iş SPK kurallarına göre, SPK haberleri bile yok bence.
Çünkü bilmiyorlar.
SPK kurallarına göre legal bir şey midir?
Abi bu okyanusta ok
Bir bankanın gayrimenkul ya da diğer ipoteklerinden vazgeçip bir Süper Lig kulübünün garantiliğini bunlar karşılığında teminat olarak alması makul müdür? Gerçekten finansal anlamda bunun da bence yanıtlanması gerekir deyip ben söyleyeceğimi söylemiş olayım.
valla o Berna Hanım'ın Kayserispor'dan alacağı, yani şimdi konsorsiyumun Kayserispor'dan alacağı alacak okyanusta bir damladır tahmin ediyorum ama Sen aklıma getirdin. Onlar Kayserispor düşmesin diye <laughs> şey yapıyorlardır muhtemelen. <laughs> Galibiyetlere seviniyorlardır. Hiç onu düşünmemiştim ben.
Öyle olması gerekir. Yani öyle olması gerekir.
Evet. Hiç öyle düşünmemiştim. Evet.
Evet, bugünlük bu kadar benden. Hızlı hızlı konuşacağımız bütün konuların üzerinden hızlı bir şekilde geçtik.
Millilere başarılar dileyelim yarın.
Evet, milli takımımız da umarım Karadağ'dan istediği sonuçla A Ligi'ne terfi etmiş olarak dönecektir.
Karadağ maçında millilerimize başarılar dileyelim.
A Ligi'nin gerçekten çok başka bir heyecanı olacaktır. Önemli olan oraya çıkmak değil, orada kalabilmek tabii. Onu da altını çizelim. İnşallah onu da yapar bizim çocuklar. Ama önce bir Karadağ'dan istediğimiz sonuçla dönüp bir A Ligi'ne çıkalım. Dünya Kupası elemeleri için de yani playoff biletini bir cebimize garanti olarak bir koyalım. Umarım o bileti hiç kullanmadan da sonra Dünya Kupası elemelerinden doğrudan ilk 32 takımlı kupanın biletini de almayı başarırız diyelim ve bugünlük veda edelim. Sevgili Hakan, ağzına sağlık.
Noktayı koyalım.
Çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim kardeşim.
Hoşça kalın.
Eline sağlık, ağzına sağlık kardeşim. Görüşürüz.